Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz umarım. İyi olsanız kendimi çok iyi hissedeceğim. Bugün pazartesi, ayın 8'i ve Temmuz'un 8'i 2024 arkadaşlar. Pazartesi sizler için bir fincan kahve içtik ve dedik bakalım neler var görelim. Buradan demişler falsız kalma, fala inanma. Bir de nedir haliniz çıksın falınız, alma verme dengeyi unutmayalım. Çünkü alma verme denge gerçekten çok önemli. Biz zannediyoruz. Biri bir su versen bize, yani onun helallığını almalıyız. Ve şimdi birbirimizi helal etmeliyiz her zaman. Her biri bir fedakarlık yaparsa, karşılığını verirse biz sanki ücretini vermiş gibi oluyoruz. Size fincanınızı gösterdik ve özel isteyenler yani bana ulaşabilirler. Bir yol, iki dedikodu dolu dolu etrafınızda. Bir yurt dışı iki misafiriniz geliyor, seyyar böyle. Hemen gelip gidecek, sanki bir yerden yatıyor ama böyle gelip baş vurup gider. İçin abartılmış şişmiş. Göz aydınlığı var. İki ördek karşı karşıya duruyor. Biri oturmuş, sanki biri ondan özür diliyor. Yan yana oturan bir nişan düğün var. Aile hepsi toplanmış, onları giydirmişler, hazır etmiş, yan yana duruyor. Biri çoktandır görmemişsin, çok merak eden biridir. Aklından bir türlü çıkaramıyorsun. Aklındaki kişiyle sanki nasıl göreceğim, nasıl edecek onun hayalinden gece gündüz olmuyor. Sabahlara kadar düşün taşın. Ne yapabilirim, nasıl bunu görebilirim, nasıl olacak? Bu gelecek mi, bana dönecek mi, bana gene konuşacağız, gene nefesini alacağım, gene acaba yan yana duracağız gibi bir kafana takılmış gibi çok üzülüyorsun. Umarım bu hepsi bertaraf olur. Ve buradan gördüğüm kadar sanki beklendiğin yani gelecek yakın zamandır gibi. Bir de sanki bir uzak bir yerden böyle bir başlangıç yapacaksınız gibi. Son zamanlardan çok iniş çıkışların olmuş. Bu iniş çıkışlardan artık diyorsun ki bir karar veremiyorsun gibi. Bir de bu nedir? Çok ve özellikle yeni ilişkinizden bir temellerin fazla olmaması gibi görünüyor.
Ve tedirgin ve şüpheci durumlarınız var. Çok fazla artırıyor bu iniş bu çıkışlar gibi yıldız düşüklüğünüzü gözüküyor gibi ileride sizin için daha ilerleyeceksin. Daha güzel fikirler olabilir. Biraz geçmişten bağlantı kurabilirsiniz bu kişileri. Hayatınızda gerçekten yaşadığın bazı durumları canlandırmak istiyorsunuz. Canlandırır. Tabii ki biraz daha kendinizi kapanmış gibi kendin yolundan kapanmış gidiyor. Sıkıntıları kendin başından çözebiliyorsun ve mutlaka net bir şekilde yaymanız gerekiyor. Ve üçüncü enerjiye çok dikkat etmelisiniz gibi sizi sıkıntıya sokabilir gibi özellikler yakın çevrenizde gibi kıskananlar kişiler var. Her zaman yani enerjinizi mümkün oldukça yaymanız, ileriye taşımanız gerekiyor. Geleceğinizi daha güzel görebilirsiniz gibi ve doğrusu. Buradan da sanki ilişkinizden yaşadığın bu çok sıkıntıya sokmuş gibi sürekli sanki böyle birbirinizi dinlemeden, etmeden aklındaki kişi pişmanlıklar var. Farklı kararlar almış gibi bu tarz düşünceler içinden ilişkinize bu inişli çıkışlar sürekli devam edebilir gibi biraz daha mantıklı bir karar ver. Öncelik karar vermelisin. Hayatınızdan tecrübe şeyleri ardı arkaya yaşıyorsun. Sürekli farklı şeyler var ve bilgiler daha derin duygulara sokuyor. Yaşadığın sanki bir müddet devam edecek. Sonuç olarak çok güzel durumlar var. Sizi bekliyor bu mutluluk. Yani bir de biraz daha bu biraz daha sabırlı ol. Biraz daha sabırlı olsan her şey zaten olacak. Ama biraz sabırsızlıkla davranıyorsun. Çabuk her şeyi istiyorsun. Çabuk gerçek her şey olmaz. Biraz sabırlı olsan her şey yerine gelecek gerçekten. Düşündüğünden daha fazla fazla olur ve daha mutlu olursunuz gibi. Bu süreç belki zor, zor olabilir ama net bir ilerleyeceksin Allah'ın izniyle. İlerlediği zaman daha güzel olur.
Bu ilişkinizi ya bitireceksin ya da oldukça sizi çok düşündürüyor gibi bir sonuca varmalısınız. Bu sonucu yakalayacaksın. Göstermiş direnç ve korkunuz var. Hak ettiğin mutluluk yaşamak istiyorsun. Emek verdiniz ve karşıdan bulabilirsin gibi ve bu ilişki, bu sorunlar oldukça kara kara düşünüyor. Sanki yanlış bir ilişki içinden gibi görünüyor. Doğru yolu bulacaksın gibi ilişkinizde karşılıklı bir de adımlar açık ve net olması gerekiyor. Dengenizde sorunlar sanki yaşıyorsun aklındaki kişiyle ilgili fazla sanki enerjide bir duraklama olmuş gibi görünüyor. Bir müddet daha devam edecek gibi, ilişkinize devam edeceksin gibi şu an enerjide sanki vaktinizi harcarken düşünün taşının acaba değer mi değmez mi gibi. Artık burada neysen gibi görünüyor ve buradan oldukça bu hayatta biri beklemekten kaprisi çekiyorsun, sevecek mi, sevmeyecek mi, geliyor, gelmiyor. Çok böyle aşırı derece üzülmüşsün. Sanki bu kişi gelecek 77 vakitte gelebilir. Deyin ki niye 77 vakit gelmiş? Buradan 7 7 var da 77 vakitten bu kişi size dönecek. Ama gün, saat, ay. Biri sizden kızmış, arkası dönüktür ve siz fedakarlık yapmışsın ama o kızmış. Ve kalbinizi sanki incitmiş ama birbirinize çok böyle bir başlangıç yapacak ve yeni birleşeceksin, yeni küsler barışacaklar, yeni ihtiyacınız bir şey, yeni düşüncelere, yeni fikirlere alerjiniz var doğrusu ve istiyorsun artık ve sanki zamanı kaybolmuş gibi ve canınızı yakan ve gerçek size ulaşsın. Gelecekse gelecek, görecek. Geldiğin zaman sanki eskisi gibi olmayacak gibi. Çünkü artık sen kendi kendine diyorsun ki bu gidersen bir daha eski hale dönemeyiz. Hayatınıza giriyorsa, sizin fikrinizi zorluyorsa, istediğini alıyorlar sanki hiçbir şey olmamış gibi ve sizi de suçlu ilan etmiş gibi ve sizi hasta etmiş gibi ve bir de hiçbir şey de kabul etmiyor. Ve fedakarlık yapmışsın, ne yapmışsın da kabul etmiyor.
Bir olanı oldu sizi güçsüz yapmış gibi yüreğinizden bir savaş yaşıyorsun. Aklındaki kişi biliyor hassassın gibi çok duyarsız da davranmış. Hiçbir şey sizden değerli değil. El alemi kafana takmayın. Takarsan gerçekten olmaz. Her milleti dinlemeseydin çok daha güzel gelecekler vardı önünüzde. Uzun bir yolculuk var, bir sürü dedikodu var ama bunlara takılma. Bak görüyorsun seni özledin, kollarını açmış, sizi bekliyor. Bir de aklındaki kişi sanki kusurlarını hiç görmüyor sizi. Hep yüzünüze veriyor, hep de sizi suçluyor ve belki görmezden geliyorsun, biliyorsun her şeyi. Ama yüzüne vermiyorsun gibi. Her yüzüne verseydin zaten ama hiç yüzüne vermiyorsun. Sanki hiçbir şey söylememiş gibi. Ve bununla biz sanki önünden bir dünya olmuş gibi fedakarlıklar, çabalar gibi derken sanki bir şey unutmuşsun. Çok fazla sanki hayatınızı böyle bırakmıyorsun. Her şeyi kontrol altına istiyorsunuz gibi. İlişkinizi de bu kontrol altından durum içindesin gibi. Her sürekli bir illa diyorsun beni arasın, gelsin, yapsın, etsin. Fazla üstüne gidiyorsun. Fazla üstüne gitmeseydi. Fazla ondan hareket beklemeseydin. Yani böyle iki ayakları bir saç papuca sokmasaydı bu erkek zaten size gelecekti. Ama böyle yaptığı zaman soru işaretler var, güvensizlik var. Acaba neden? Acaba bu korkuyor? Acaba ben ondan iyiyim? Acaba ben ondan yakışıklıyım gibi. Ve bazı zamanlardan da kendinizi kapatıyorsun. Yani doruklanıyorsun. Ne kadar dürüst olduğunu siz de biliyorsunuz ama başkası bilemez bunu da bilen gibi. Bir ferahlık istiyorsunuz gibi sizi aydınlatacak gibi bir adım size gelecek sonunda. İlişkinize üçüncü kişiyi fazla karıştıran biri olmuş gibi geçmişten takıntılı biri var canım. Huzurunuzu bozmuş gibi görünüyor. Bu kısır döngüden, bu dalgalardan kurtulacaksın gibi ve biraz daha mantıklı düşünsen daha iyi olur gibi görün. Biraz daha yani sabırlı ol. Biraz daha sabırlı olsanız her şeyiniz olur gibi.
Ve aklındaki kişi aklınıza takılmış bir şey. Bir engel gibi görüyorsun. Bu aklındaki kişiyi çok fazla abartılmış düşünüyorsun gibi, iyi niyetli birisin. Yani çok iyi bir ruhlusun her hale ve sanki bir ciddi ve iyi bir insansın. Ve aklındaki kişi bazı inancını kaybetmiş gibi görünüyor. Sanki bu ilişki bitmiş gibi. Bu ilişkinin altından kalmamak için böyle diyorsun kaçayım gibi. Yani diyorsun ki acaba bu beni seviyor, sevmiyor, nasıldır, nedendir? Bir yaşadığın gelgitler var, kafası karıştıdır, karışmış ve tabii de ilişkinizde bazı yerlerden de var. Mesafe varsa biraz kendini rahat hissediyorsun. Bir kişi yani engelleri ortada kaldıracak bir erkek var ve çözüm öğretecek, size yardım edecek, size mutluluk yakalarsın gibi bu kişi yakınınızdadır. Bunu bulabilirsiniz canım. Bu size yakınlarınızdan biridir gibi. Ve buradan da gördüğüm kadar aklındaki kişi ne kadar adım atarsanız gibi bazı hata yapıyor. Enerjinizi yani sorun yaratıyor gibi. Sizin düşürüyor, sanki mutlunuzu düşürüyor ve kendini çok bencil davranıyor. Sizi kafa karışıklığı, baş ağrısı, uykusuz geceler sebep olmuş. Çok belli olmuş. Aklındaki kişi bir yeni başlangıçlar yapmak istiyor nedense. Onu tutan üçüncü kişi var. Bu enerjiler görmemezlikten gelebilir. Ama hayatın içinden sürekli barındırıyor gibi görünüyor. Sizin de bazı korkularınız var. Bu ilişkiyle alakalı diyorsun ki ben ne zaman sanki ne olabilir gibi net karar ihtiyacım var. Yani bu korku, bu endişelenmiş bu ilişkiden artık bir şeyler yaşanmak istemiyorsun gibi. Bir bakalım tabağınıza da. Görüyorsun dört tane müjdeli haberiniz var. Göz aydınlığım var, yollarım var, göz var, nazar var, yıldız düşüklüğü var, yol ayrımı var, yolunuz var, sıkıntıyı döküyorsun. Buradan da haber var, haber var. Gene telefon haberi var, beklendiğin zaman gelecek gibi görünüyor Allah'ın izniyle.
Ve gördüğün kadar görüyorsun bir karışıklık, bir yerdesin, sıkıntı parça parça. Sanki tecrübe, çok tecrübeli bir kişi. Sanki çok yaşadın, o kadar şeyler yaşamışsın ki artık sarraf olmuşsun. Yani her şeyi artık biliyorsunuz. Artık anlıyorsunuz. Ne olursan olsun, kim ne desin hemen biliyorsun gibi. Aklındaki kişi sanki duygusallıktan çok uzak. Eli kolu bağlı bir şey yapamıyor. Sanki biri elini kolunu bağlamış, hiçbir şey yapamıyor görüyorsun. Sadece gözü yolda kolay mı? Bir fikirler var ama gücü yoktur. Bunu yapamıyor. Bir de duygusal gibi, çok duygusal, çok düşünüyor sizi. Bir erkektir. Bir de kendi kendine avutacak düşünceler var. Başkalar sizi sanki bazı şeyler biri söylüyor ama gerçeklerine aynı uyum sağlamıyor. Görüyorsun buradan da bir telefon haberi var, bir huruz var yolunuzda ve bu sıkıntılar bitecek, rahatlama olacak, biraz daha bekleyeceksin, sabır edersin gibi. Bir yanlış olduğunu bir yerden görüyorsun, her adım attığında arkana bakıyorsun, sanki zaman kaybediyorsun gibi. Aklındaki kişinin değişik tavırları, kendinden suçu bulmayın. Yeniden sanki böyle bir sıfırdan kendinize bir sayfa açıyorsunuz. Evlatlar oluyor, çocuklar oluyor maşallah, sıra sıra diziyor gibi. Ve bu kişi de sağlam bir kişidir. Ve size huzur verecek ve sizi mutlu edecek ve huzurdan sizi çok mutluluk verecek gibi. Ve gerçek sanki bir de dönüş bekliyorsun gibi. Biraz sanki güçsüz olmuşsun, yalnız da değilsin gibi ve kişileriniz var ve mutluluğu hak ediyorsun gibi ve artık biraz yalnızdır, biraz tartışma geçiyor hayatı. Aile içinde huzursuzluk yaşayan biri var. Ve buradan da gördüğüm kadar ve görüyorsunuz biri sanki ayağına kapanmış gibi, size yalvarmış gibi ve buradan artık bu ayağına kapanan kişi sizden özür diliyor. Artık sizden haber bekliyor. Ya da size teklif ediyor. Teklif alabilirsiniz. Bu neyse. Arkadaşlar bugün de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun.
Ve hayırlı geceler, hayırlı günler, hayırlı aylar, hayırlı seneler. Hepinizi çok seviyorum. Umarım izlersiniz. Bütün herkesi seviyorum. Allah yaratan insanlar benim için hepsi birbirinden güzel insanlardır. İnsanlık Rabbim yapmış ki en üstün yaratık biziz. Yani yaratmış ve nefes vermiş ve ruh vermiş insanlardır. En kıymetlisi. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.